Baktığımız zaman ne yapıyoruz? Burayı bir tekrar edelim öncelikle. Baktığımızda öncelikle fotoğrafların bir analizini yapmamız gerekiyor. Birinci yapmamız gereken şey bu. Yani bir 5-10 saniyemizi mutlaka şu bölüme ayırmamız lazım. Yani birinci bakmamız gereken yer burası. Mutlaka buraya bakacağız birinci olarak. Eğer ben burada baktığımda soru işareti gibi, özellikle soru işareti bir şey görüyorsam, yani bana aslında burayı soracak. Yani büyük ihtimalle burayı soracak. İşte iki tane diyelim ki iki nokta var. Şöyle soru işareti koymuş, bana burayı soracak. Veya şöyle bir yol var. Yolda işte şurayı vermiş 10 metre. Şurayı sormuş. Burası soru işareti olsun. Şurada 12 metre diyor örnek olarak. Baktığımız zaman 10 metre, 12 metre mesela bakıldığında hani buranın metre cinsinden bir ifade olduğu belli. Dolayısıyla bana yani ben şunu çıkaracağım hemen metre cinsinden demek ki bir şey bulabilirim gibisinden. Şimdi burada bir soru işareti olmadığı için bakıyorum telefonlar var, özellikler var. Hızlıca şöyle 10 kamera, dokunmatik ekran, GPS vesaire bir şeyler yazmış. Demek ki bu özelliklerle alakalı bir şeyler soracak. Telefonlara bakıyorum. Birisi ön tarafı görünüyor, diğerinin arka tarafı veya siyah bir ekran var. 2, 3'te de daha böyle işte mora kayan, turuncuya kayan, işte bir pembeye kayan bir şey var. Ardından ikinci olarak okumam gereken yer şurası. Siyahla yazan yer. İkinci olarak burayı okuyorum. Buna göre Ahsen istediği özelliklere göre hangi telefonları alabilir? Hangi telefonları alabilir dedikten sonra gençler, dedikten sonra aynen burada yaptığım, fotoğrafta yaptığım analizin bir benzerini hemen bunun altındaki şu şıklarda yapmam gerekiyor. Yani ben nasıl sonuçlar buradan çıkaracağım? İşte yalnız 1, 1 ve 2, 1 ve 3, hiçbiri. Başka bir soruda bu nedir? Örneğin sayısal bir sorudur bu. Şöyle mesela bir sonuçlar vardır. 0.21, 0.54. Demek ki benim bulmam gereken A mesela bu. Diyelim ki B şıkkı bu. Demek ki benim bulmam gereken sonuç bu sonuç. Veya Bakıyorum başka bir soruda. İşte diyor ki 5 santimetre, B 10 santimetre, böyle gidiyor. He, ben o zaman demek ki santimetre cinsinden işlem yaparsam sonucu direkt olarak bulurum. Yani bir daha bir daha birbirine çevirmektense en başta bir kez santimetreye çeviririm. İşlemlerimi yaparım örnek olarak. Çünkü cevaplarda ben santimetre olarak görüyorum. O zaman santimetreye uygun bir şekilde sorumu çözersem çok daha rahatlarım. Çok daha hızlı bir şekilde çözmüş olurum. Dolayısıyla şıklara da bu anlamda bakmam gerekiyor. Ha, rasyonel bir ifade mi? Ondalık bir ifade mi? Evet, ondalık bir ifade. O zaman ben demek ki şöyle bulduğum rasyonel ifadeleri, örneğin 3 bölü 4 gibi, değil mi? Rasyonel ifadeleri ben hemen ne yapmam lazım? Ondalıklı hale çevirmem lazım. Demek ki bu şekilde rasyonel ifadeyi ondalıklı şekilde çevirmem lazım. Biliyorsunuz virgülle yazdığımızda biz ondalıklı gösterim diyorduk. Hemen 0 tam %75 gibi çevirirsem hepsini işte benim sonuçlarıma uygun ve çok daha hızlı ilerleyebileceğim bir sistematik yaratmış olurum. Dolayısıyla şuraya da ben hemen 3 diyebilirim. Ama bu 3 böyle hızlı bir şekilde bakacağım. Ne bulacağım yani ben? Burada mesela yalnız 1, 1, 2. Yalnız 1, 2 dediği ne? İşte şunlar. Ön ve arka kamera, dokunmatik ekran, yüz tanıma. He. Sonra geliyorum. Hemen şurayı okuyorum. Üçüncü olarak okumam gereken, dikkat etmem gereken bölüm burası. Yeni bir cep telefonu almak isteyen Ahsen, telefonların özelliklerini yukarıdaki gibi belirlemiştir. Burada bana verilen hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla ben burayı şöyle bir çizgiyle hemen kapatabilirim. Bana burada hiçbir şey yok. Ahsen'in almak istediği cep telefonunda mutlaka olmasını istediği özellikler şunlardır. Ön ve arka kamera. Dokunmatik ekran, yüz tanıma. Hemen bakıyorum. Ön ve arka kamera. Ön kamera var. Arka kamera var. Buna baktığım zaman ön kamera var. Arka kamera yok değil mi gençler? Bu zaten şu an gitti değil mi otomatik olarak? Gençler duyuyor musunuz?
Evet hocam.
Peki. Üçüncü şekle baktığım zaman ön kamera var. Arka kamera var. Bununla alakalı işi bitirdim. Yani daha ilk kriter. İkinciye bakalım. Dokunmatik ekran. Dokunmatik ekran ikisinde de var mı? Evet, ikisinde de var. Görüyorsunuz. İkisinde de var. Peki. Yüz tanıma. Yüz tanıma yine ikisinde var.
O zaman benim seçmeye çalıştığım veya bu kişinin seçmeye çalıştığı telefon bunlar değil mi? 1-3 değil mi?
Evet.
Tamam, 1-3 ise ben de gidip zaten benim aradığım cevapta böyle bir şey değil miydi? 1, 1-2, 1-3 gibi bir şey değil miydi?
Evet.
Dolayısıyla gidip ben burada 1 ve 3'ü hemen işaretleyebilirim. Doğru mu?
Evet.
Eğer ki böyle çözersem, bakın böyle çözersem çok daha hızlı bir şekilde, tabii sınavda siz benim şu an anlattığım gibi anlatmayacağınız için, birebir işlemi yapacağınız için ve hani biraz daha sessiz olacağınız için, kendi kendinize çözeceğiniz için bu işlem çok daha süratli.